Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yanımda Mali Reis'le Bekir Reis var. Bugün bisiklet turu yapıyoruz. Yapıyoruz yalnız.
<laughs>
Gelin beyler, <laughs> geçin beni. Akşam turundayız bugün. Yavaş kardeşim yavaş. Gel.
Bence yapma.
F P S'e sürüyoruz değil mi?
Aynen geç.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Bugün Bekir Reis var. Bekir Reis'le geziyoruz Velespit'ten.
Oo.
<laughs>
Beyler gülmeyin ya, başınıza gelir bak.
Arkasıyım. Ulan. Ya Mali Reis hiç güleceğimiz yoktu. Bekir geç Bekir.
Sızcılar.
Dur reis, dur geçiyorum.
Bekir öldüm Bekir.
Evet gençler hadi. Oo böyle konuşmazsanız olmaz beyler. İki muhabbet eden dedik.
Oo, alt üstü beş saniye konuşmadık. YouTuber'lık olmadı ya.
Öyle yani. Kardeşim dakika başı.
Bunun ikinci böl ikinci böl- ikinci bölümü de iki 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 iki.
<laughs> İki, İkinci bölümde ben anlatayım, Bekir'in dili dönmüyor.
iki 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 bin iki bin.
İkinci bölümde şey yapacağız. Dağ bisikletleriyle dağa çıkacağız.
Ee,
Bu kadar yani kardeşim. Dağ bisikletiyle dağa çıkacağız.
lan yavaş yavaşından gidiyorsunuz.
Lan Mali sen bir yavaşlasana.
Ama Lan benim
Bekir'i bekleyelim.
Ya oho.
aklım var, aklım var.
<laughs> Adamın astımı var oğlum. <laughs>
Sadece nefes alıp.
Nefes alamıyor adam. Geçin beni.
Arkadaşlar bizi izleyen varsa eğer çekmemizi önerdiğiniz oyun varsa yapalım.
Artı bir. Bas Mali bas. Ya yapma şunu Bekir. Mali bas.
Tamam reis vardı.
Mali bas. Mali'yi bekle. Mali arkada kaldı bu sefer de. Al düştü herhalde.
Aferin.
Düştü mü o?
Düştü.
Ya yapacağı işi var ya.
<laughs> Ya bu nasıl bisiklet oğlum? Bu oyunun bisiklet mantığı çok saçma.
Bekir aşağıdan gel aşağıdan. Biz ileride bekleriz seni. Çıkarsın şuradan.
Nasıl
Düz aşağı düz yoldan gel işte.
Reis nasıl düştün peki?
Ne bileyim ben. Bisiklet yuk yok, yukarı yolda mı kaldı?
<laughs> Yok bisikletle ben.
Gel Mali gel. Şurada bekleyelim.
Kanka bak şey yaparız buradan e, orman içine girebiliriz.
Şu gelsin de be.
Ya abi çok saçma düştüm ya.
Kemal gel Kemal.
Oha kirli Hakan oldum lan. <laughs> Saygıya saygı.
Lan boş yapma, sıkmayın kafana bak.
Aa ben kaçıyorum.
Pilli Hakan füze atıyor.
<laughs> Ben de sana atan mı? Yok ki ya hafızam.
Adam bak da şurada bak geliyor bak. Bak görüyor musun geliyor.
Ömer yanımın süresi olmaz mı?
Bak bak geliyor bak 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 bak.
Hadi lan Bekir şuradan çıkarsın.
Gel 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 gel.
Bekir öldün Bekir. Çıkamadı. Başaramadılar abiler.
Tam buradan gidek Mali, senin dediğin gibi.
Kardeşim oraya takılmazsın ya.
Gelin.
Nereden gidiyoruz?
Düz git Bekir. Oradan yola bağlanırız ana caddeye.
Bak şimdi ben gidiyorum.
Yardır yardır yardır. Oğlum böyle de zevkliymiş ha.
Yapma ya.
Saldır saldır.
Reis ileriden sağa dön ha. Bak buradan sağa döneceğiz.
Ne zaman döneceğimi sana mı soracağım lan?
Bana soracaksın lan. Var mı lan derdin?
Bu gece akıyor maşallah.
Gelin gelin gelin. Oha <laughs> bu bisiklet burada hiç gitmiyor lan.
Ben öleceğim bak.
Oğlum nereye gittiniz yine ya?
Kemal öldün Kemal. Geliyoruz Kemal. Wow, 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 wow. Selamünaleyküm beyler.
Sola döneceğiz reis buradan. Bekir reisi beklemekle geçti ömrümüz ya.
Aya.
Ben yürü git ya. Buradayım oğlum.
Öyle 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 öyle.
Bekir gel.
Kardeşim
Ey aslan nigga ne diyorsun lan? Ha gençler YouTube nigga dedim diye sansür atar mı?
Geç beni, geç geç.
Ağlayacağım.
Bilmiyorum. Bas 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 bas. Lan Bekir senin adamın harbi astımı var herhalde ha.
reis olabilir.
Ben yavaş gittiğim halde geçiyorum seni.
Harbiden karakterleri ayarlarken bir hastalık oluşturabilirler mi ki?
Sanmam. Mali sen çok öndesin bak, biraz bekle istersen.
Boka.
Bekir'le yan yanayız biz şu an. Bekir girme şuralara ya.
Kardeşim.
Yavaşlıyorsun işte.
Gazı bıraktım. Eee ne oluyor? Şşş.
Mali reis. Bir tam gaz gidemedik ya.
Kemal ölüyor.
Bir biriniz arkada kalıyor ya. Döveceğim galiba bak.
Sen, sen kim köpek lan?
Hadi bas bas Bekir bas.
Bekir öldün Bekir.
Mali sen de şimdi var ya ters şeritten giderken bir koyacak araba. Eee diyeceksin.
Ez beni!
Ne yaptın?
Biraz ek şu an. Gerek fake şu an.
Polis niye geliyor lan?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Kime geliyor polis?
Hızlı ve çılgın gibi tünele girip çıkmamız yok mu?
Var dendi, ileride var tünel. Yazan mı?
Nerede var?
Avrasya tüneline girdim döve yazdılar.
<laughs> Bisikletimi elden aldılar. Ben de motosiklete başladım.
Oo reis hızlı, hızlı ve çılgın reise laf yok şimdi.
Tamam tamam inandım ha.
Ya yine bak.
Hala lan.
Gelemiyorlar ya.
Oğlum asfaltta gidiyorsun ama kum çıkıyor. Hayırdır?
Ha reis senin ayarların bozuk bir kere. Lan çarpma bana.
Öyle
Aha polis geliyor. Lester arasın polis, polis de peşinde olan Lester arasın.
Beyler kaçın, gerekirse kaçın.
Lan benim peşimde, ben bir şey yapmadım.
Ara ara.
Reis action olsun, action olsun.
Po- bisikletle polisten kaçtık ne al?
Bok.
Hadi. Sıkın etrafa.
Ya reis.
Sık sık sık.
Adam neresinden çıkardı lan Uzi'yi?
Oha! Bana sıkıyor.
Oha. <laughs> Lan dur reis.
Canım kalmadı lan.
<laughs>
Hadi gel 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 Bekir. Oğlum harbi senin adamın astımı var, ben sana diyeyim. Lan bana vurma.
Ben şimdi olduğu için dışlanıyor muyum? Hayırdır?
Oho reis çok yavaşsın sen.
Ha?
Lan sıkmayın sıkmayın, öleceğim şimdi.
Neyse ben bunları sıkarım ama bak arkadan bize laf ediyorlar.
Reis space'e basmıyor musun sen?
Basıyorum.
Ee niye yavaş gidiyor senin? Oha.
Bak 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 bak.
Eee!
Bak Ma- Mali'ye şekil yapıyor Mali. Mali'ye şekil yap.
Polis var beyler. Kemal öldük Kemal.
<laughs>
Nerede? Nerede? Gelsin.
Aha burada.
Kemal gel Kemal. Wow, wow.
<laughs> Reis kaç reis.
Hello.
Oha polis önüme kırdı.
Kemal beni öldü. Kemal. Kemal öldü.
<laughs> Mali'yi yediler. <laughs>
<laughs> Lan
Abi bisiklet turu yapacağız.
Kemal. Kemal yediler beni Kemal.
Mali Reis neredesin?
Mali sen Lester ara.
Kemal bisikletim yok.
<laughs> Lester ara. Ya Bekir hadi artık polisi boş verin ya, normal gidelim.
Adam adam. Reis arayan Lester'ı dur. Neredesin lan Lester?
Kemal yediler beni ya.
Mali bisikletin nerede peki?
Yok. Ben de A T V'li geleyim. Olmaz mı?
Reis şurada galiba senin bisiklet, dur.
Kanka gözükmüyor ama.
Lan Lester açmıyor telefonu.
Senin bisiklet haritada gözükmüyor mu?
Hayır yok.
Yoldan bir bisiklet çeviremiyoruz mu?
Geçmiş olsun.
Kanka A T V'm var.
Tamam gel A T V ile gel sen de.
Geçmiş olsun.
Reis. <laughs> Tamam gel Bekir sen bisikleti al.
Geçmiş olsun. Gelen dur.
Senin bisiklet mi gitti yoksa?
Yo benimki burada.
Hadi. Mali de A T V'siyle devam.
Ben neredesin lan sen?
Geldim işte dostum. Yüzün gülsün be.
<laughs> Adam A T V'yle.
Sen bizim eskort, bizim eskortumuz ol, eskortluk yap bize.
Beyler. Önden gidin beyler.
O escort falan ayıp oluyor bak.
Arkanızdayım.
Reis sen elinde önde olman lazım.
Önde ol.
Kemal öldü Kemal.
<laughs> Adama vur.
<laughs> Bisikletten düştük. Benim bisikletim nerede? <laughs> Reis senin en önde olman lazım. Hadi Mali bas.
Tamam, okey.
Bekir sen de bas.
Kemal öldü Kemal.
<laughs> Öldüm Kemal, dur.
Ya beyler bisiklet turu yapacaktık. İçine ettiniz ya.
<laughs> Harbiden ya. Neyse bu, bu, bu da böyle bisiklet turu kardeşim.
Ya beyler benim... Evet, otobanda bisiklet turu mu olurmuş?
Nerede olur reis?
Neyse, otobanda olmaz.
Ya kim diyor kim diyor?
Get out man.
Mali bas Mali.
Gel lan gel hadi, yarışma lan, gel hadi. Yarış.
Gel ha- hadi yarış gel.
Ağla ağla. Ağla bakayım.
Ya sıkmayın artık ya.
Kıymayın bize.
Bekir harbi senin adamın astımı var, ben sana diyeyim. Bak arkadan başladım seni geçiyorum.
Benim adam, benim adama laf etme ya, laf etme.
Cap Lock'sun mu bozuk neyi anlamadım ki.
Bilmiyorum ki. Neyse, Mercedes'i öldürdüm. Oha, benzinliğe dalıyoruz. Benzinlik soymamız yok mu? Bisikletle kaçalım.
Ay, reis onu bir dahaki videoda daha bisikletinde.
<laughs>
Veya başka ayrıca.
Ya reis, bu adamlar bana şekil yapıyor ya.
Ya reis sen bir bana yetiş önce. Aha düştü. <laughs> Male adam düştü Male.
Aga ben elendim, devam edin.
<laughs>
Bekleyin lan. Ecel maliye çattınız. Boku yediniz.
Lan destekleyin beni, polisler geliyor lan.
Ya oğlum sıkmasan şaşacağım zaten ya.
Geliyorum ulan.
<laughs> Bas bas. Bas.
Oo!
Basıyorum. Tamam.
C J!
Bas lan bas.
<laughs>
Beyler ilerleyin.
Senin
Bak keşke.
Peşinizde polis var mı?
Bek Bekir senin götün çok gözüktü videoda.
Peşinizde polis var mı?
Benim yok.
Ya reis ya.
<laughs> Bekir'in götü gözüktü <laughs> videoda. Hep Bekir'in götü göte odaklandı adam. Aha çevirmişler buraya. Sanafa manafa diyor lan.
Get out man!
Ne şov yapıyorsun lan?
Sağdan gideceğiz, sağdan gideceğiz.
Oh, oh, oh.
<laughs> Sağdan gidelim, sol şeritteyim. Oha geliyorlar. Bas bas.
<laughs> Mali yiyecekler. Ben yakın oyna, yakın oyna. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ben yok ben. Lan kaybettiydim.
Ben de taktım peşime polis.
Beyler ben nasıl bilirim?
Oo öldürdü beni.
Neyse a- toplanalım, bu videoyu bitirelim, bu kadar yeter.
Bence de reis. Gel, neredesin?
Bokunu çıkarma.
Bokunu çıkarmaya gerek yok. Gel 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 gel. Reis eğlenceli oldu be.
Eee.
Bir bok beceremesek ya.
Oo! C J!
Kime şov yapıyorsun lan? Kime şov yapıyorsun? Kime şov yapıyorsun?
Oha. <laughs> Yerde pedal çeviriyor benim adam. <laughs> Neredesiniz lan? Ya sözde video bitireceğiz.
Katliam yapıyoruz, katliam.
Reis bunlar her şeye geliyor.
Gel böyle bitirelim videoyu.
Kahrolsun Amerikan polisi.
Oo reis şimdi bak gelecekler.
Aha. YouTube'da ağzımıza vuracaklar.
Topuğa sıkıyoruz.
Aa, beni tuttular.
<laughs> Bilet kesiyoruz, yargı dağıtıyoruz.
Ben öldüm. Şerefsiz Emre.
<laughs> Evet arkadaşlar bu videoluk da böyleydi.
Hadi görüşürük.
Hadi görüşürüz. Arkamızda bak. Hava, ha, havli yürüyorum bakın.
<laughs>
Arkamda o kadar kişiyi bıraktım. Havli havli yürüyorum. Neyse hadi Allah'a emanet.